Video başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ünlü şarkıcı Alişan'ın kardeşi ve menajeri Selçuk Tektaş, bir süredir mücadele ettiği koronavirüse yenik düştü. Hastanede entübe şekilde yatan Tektaş'ın vefatının ardından tedavi sürecine ilişkin detaylar da öğrenildi. Buna göre Selçuk Tektaş'ın vefatından kısa bir süre önce durumunda iyileşme olduğu ancak değerlerinin yeniden düştüğü belirtildi. Selçuk Tektaş'ın doktorların bekledikleri bazı reaksiyonları verdiği belirtirken, tedavi sürecinin de bu reaksiyonlara göre ilerletildiği ancak Tektaş'ın tüm çabalara rağmen daha fazla ilerleme kaydedemediği öğrenildi. Tektaş ailesinin kısa süre önce gelen iyi haberler nedeniyle umutlandığı ancak Selçuk Tektaş'ın durumunun yeniden kötüleşmesi üzerine büyük üzüntü yaşadığı aktarıldı. Yaşar İpek, bir süredir hastanede koronavirüs tedavisi gören ve durumu ağırlaşınca yoğun bakıma alınan Selçuk Tektaş hakkında Alişan'dan bilgi almıştı. O dönem müjdeli bir haber veren İpek, doktorların sıkı takipte olduğu Selçuk Tektaş'ın bazı reaksiyonlar gösterdiğini ifade etmişti.